Ben L G S Hocam Form'dan Gökhan Hoca. Bugün dördüncü sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularını çözeceğiz. A bölümümüzü okuyarak yazılı çözümümüze başlayalım. A bölümümüzde cümleleri resimlere göre kutucuktaki kelimelerle eşleştiriniz. Birinci kelimemiz water it, onu sula. İkinci kelimemiz plant it, onu dik. Üçüncü kelimemiz don't cut it, onu kesme. Dördüncü kelimemiz cut it, onu kes. Ve beşinci kelimemiz do an experiment, deney yapmak. Birinci görselimize baktığımızda ağaçları kesme işaretini görüyoruz. Bu ifademiz üç numaralı kelimemiz don't cut it. Buraya üç yazıyoruz. İkinci resmimize bakıyoruz. Kız çocuğunun çiçeği suladığını görüyoruz. Sulamak anlamına gelen water it ifademizi buraya yazıyoruz. Üçüncü resmimize baktığımızda bir kişinin kağıdı kestiğini görüyoruz. Kağıdı kesmek anlamında cut it, onu kes anlamında dört numaralı ifademizi buraya yazıyoruz. Bir sonraki resmimize bakıyoruz. Kişinin saksıya bir bitki diktiğini görüyoruz. Onu dik anlamına gelen plant it iki numaralı kelimemizi buraya yazıyoruz. Son resmimize bakıyoruz. Son resmimizde kız ve erkek kişilerinin deney yaptığını görüyoruz. Deney yapmak ifademiz do an experiment. Bu ifademizi buraya yazıyoruz. Ve bütün ifadeleri yazdıktan sonra bu bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. B bölümümüzü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Resimlerin altına uygun eylemleri yazınız. Birinci görselimize baktığımızda kızın bisiklete bindiğini görüyoruz. Bisiklete binme ifadesi riding a bike, B ifademizi buraya yazıyoruz. İkinci resmimize bakıyoruz. Çocukların balık tuttuğunu görüyoruz. Balık tutma ifademiz fishing, fishing ifademizi buraya yazıyoruz. Üçüncü resmimize bakıyoruz ve çocuğun comics yani çizgi roman okuduğunu görüyoruz. Çizgi roman okumak ifademiz reading comics, bu ifademizi buraya yazıyoruz. Dördüncü görselimizde çocuğun dağa tırmandığını görüyoruz. Evet, dağa tırmanmak ifademiz climbing, tırmanış yapmak, A ifademizi buraya yazıyoruz. Son resmimize bakıyoruz. Çocuğun top oynadığını görüyoruz. Yani futbol oynamak, D ifademiz playing football, bu ifademizi buraya yazıyoruz. Son resmimizin altına cevabını yazdıktan sonra B bölümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan C bölümüne geçiyoruz.
C bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Aşağıdaki cümleleri eşleştiriniz. Birinci cümlemiz Derya is a nurse. Derya bir hemşire. Evet, Derya bir hemşire ise Derya hastanede çalışmaktadır diyebiliriz. She works at a hospital. O hastanede çalışmaktadır. Yani buraya bir yazıyoruz. İkinci cümlemize bakıyoruz. Ramazan is a policeman. Ramazan bir polis. Evet, Ramazan bir polisse karakolda çalışmaktadır gibi bir ifade bulmamız gerekiyor. Bu ifademiz en başta bulunan he works at a police station. O karakolda çalışmaktadır. Buraya iki yazıyoruz. üç numaralı cümlemize bakıyoruz. Ali is a chef. Ali bir aşçı. Evet, Ali bir aşçıysa he works at a restaurant. O restoranda çalışmaktadır. Bu cümlemize karşısına üç yazıyoruz. Dördüncü cümlemize bakıyoruz. Suna is a teacher. Suna bir öğretmen. Evet, Suna bir öğretmense okulda çalışmaktadır gibi bir ifade bulmamız gerekiyor. Bu da she works at a school. O okulda çalışmaktadır. Bu ifademize karşısına dört yazıyoruz. Bu bölümümüzdeki son cümlemize bakıyoruz. Yusuf is a postman. Yusuf bir postacı. Evet, Yusuf bir postacıysa postanede çalışmaktadır ifadesi he works at a post office. O postanede çalışmaktadır. Bu ifademizin karşısına beş yazıyoruz. Son cümlemizin cevabını da yazdıktan sonra C bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan D bölümüne geçiyoruz. D bölümümüzün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Görseller ile bulundukları yerleri eşleştiriniz. Birinci görselimizde kutunun üstünde fırça olduğunu görüyoruz. Üstünde ifadesi on, bu boşluğumuza on yazıyoruz. İkinci görselimize baktığımızda çocuğun altında olduğunu görüyoruz. Yani masanın altında ifadesi under, buraya under yazıyoruz. Üçüncü görselimize baktığımızda köpeğin kulübenin yakınında olduğunu görüyoruz. Yakınında ifademiz near, buraya near yazıyoruz. Dördüncü resmimize baktığımızda köpeğin kulübenin önünde olduğunu görüyoruz. Önünde ifademiz in front of, buraya in front of yazıyoruz. Bir sonraki görselimize bakıyoruz. Köpeğin kulübenin arkasında olduğunu görüyoruz. Arkasında ifadesi behind, bu boşluğumuza behind yazıyoruz. Son görselimize bakıyoruz. Son görselimizde kutunun içinde ifadesi, içinde ifademiz in'dir. Buraya in yazıyoruz. Son görselimizin altına da cevabını yazdıktan sonra D bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. E bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze başlayalım. What time is it? Saatin kaç olduğunu yazınız. What time is it? Saat kaç? Evet, bakıyoruz saatin üçü gösterdiğini görüyoruz. It is three o'clock. Boşluğumuza three yazıyoruz. İkinci görselimize bakıyoruz. What time is it? Saat kaç? Evet, saatin yedi olduğunu görüyoruz. It is seven o'clock ifademizi buraya yazıyoruz. Üçüncü resmimize bakıyoruz. What time is it? Saat kaç? Evet, burada saatin beş olduğunu görüyoruz. İngilizcemiz it is five o'clock. Bu ifademizi buraya yazıyoruz. Son resmimize bakıyoruz. What time is it? Saat kaç? Evet, saatin bir olduğunu görüyoruz. Saat bir ifademizin İngilizcesi it is one o'clock. Buraya it is one o'clock yazıyoruz. Son görselimizin altına cevabımızı yazdıktan sonra bu bölümümüzü bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz.
F bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını yazınız. Birinci sorumuzla devam ediyoruz. I like watching cartoons. Ben çizgi film izlemeyi severim. Evet, görsellerde çizgi film izlemesi çocuğun D seçeneğinde görünüyor. D seçeneğimizi buraya işaretliyoruz. İkinci sorumuzda ben basketbol oynayabilirim cümlesi İngilizce nasıl yazılır? Ben basketbol oynayabilirim ebilmek ifadesi can'le verildiği için I can play basketball yazmamız gerekiyor. Bu ifademiz C seçeneğinde bulunmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. I am from England. Ben İngiltere'den. I am boşluk vermiş. Boşluğa ne gelmelidir? Evet, bir kişi İngiltere'dense İngilizdir. Bir kişi Türkiye'dense Türktür. Buna göre bu boşluğa gelmesi gereken ifademiz English. Bu ifademiz D seçeneğinde bulunmaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği olmuştur. Dördüncü sorumuzu soru kökünü okuyarak soru çözümümüzü yapalım. That's a racket. O bir raket. I can. Evet, yanda görselimize bakıyoruz. Tenis oynayabildiği ile ilgili bir cümle bulmamız gerekiyor. I can play tennis. Bu ifademiz C seçeneğinde bulunmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. Beşinci ve son sorumuza bakıyoruz. Which country is it? O ülke hangisi? Evet, yanda görüyoruz. Türk bayrağı bulunmaktadır. Burası Turkey olması gerekiyor. Doğru cevabımız B seçeneği olmuştur. Son sorumuzu da çözdükten sonra yazılı soru çözümümüz bitmiştir. Dördüncü sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızın çözümü bitmiştir. Yazılıya girecek bütün öğrencilere L G S Hocam Form ekibi olarak başarılar dileriz.